Başımız üstüne.
Başkan gerçeği de
İnşallah. Bayıldık kendimize önceden.
Bir 5 yıl daha kaybetmeyelim de İstanbul'u inşallah. Hayırlısı olsun.
Vallahi biz çok çalışıyoruz. Çok gayret
Ben görüyorum zaten yani sizin giyemediğiniz, ne kapı kalıyor ne şey yani çok iyi çalmadık bırakmıyorsunuz ve özellikle hoşuma giden şey de yani insanların gerçekten dertlerini dinliyorsunuz. Yani böyle baştan sağıp da o şekilde değil.
Her zaman.
İnşallah yolunuz açık olsun.
Dün çarşımıza geldik. Müşterilere bir selam verdik. Hayırlı işler dileyelim istedik. Evet. Allah razı olsun. Seviyoruz Kemalköy'ümüzü. Sağ olun.
İnşallah.
İnşallah. Akşamları evlerde bayanlarımızla bir araya geliyoruz. Gündüz esnaf ziyaretlerimize devam ediyoruz. Gece yarıları da projelerimize çalışıyoruz. İnşallah bütün adaylarımız, ilçe adaylarımız da açıklandıktan sonra bir proje lansmanı yapacağız. Yani günün erken saatlerinden gece yarılarına kadar gayret ediyoruz. Edirne'miz için, Edirne için mücadele ediyoruz. Etmeye devam edeceğiz.
Allah yolunuzu aydınlatsın.
Allah razı olsun.
Duamız kalbimizde.
Eksik olmayın.
Başarılar diliyoruz. Dua ediyoruz.
Sağ olun.
İnşallah bu sefer olacak inşallah.
Bu güzel dilekler de bizi motive ediyor.
Bu sefer olacak inşallah.
Allah razı olsun.
Bütün kalbimize diliyoruz yani.
İnşallah. Biz de Edirne için gecemizi gündüzümüze katıp her zaman mücadele edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Biliyorum baştan beri böylesiniz. İnşallah, İnşallah.
Daha güzel bir Edirne'de.
Hep beraber inşallah. Hep beraber. Bütün kalbimizle diliyoruz.
İnşallah. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bütün kalbimizle.
Moral verdiniz.
Çok sağ olun. Peki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun. İnşallah bu sefer olacak. İnşallah. Biz çok çalışıyoruz, gayret ediyoruz. İnşallah. Çok sağ olun.
Yeni belediye başkanı.
Eksik olmayın.
Ve bayan sağda.
Çok memnun olduk.
Ben de inşallah, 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 İnşallah.
Bekliyoruz desteklerinizi. Bir kadın olarak istiyoruz her şeyden önce. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
İşiniz gücünüz rast gitsin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.